Gökyüzünü okumak demek insanı okumak demek. Ağaçlarda, yapraklarda her ne varsa Adem'de de var. Umduklarınızı belki bulamıyorsunuz. Beklentileriniz belki karşılanmıyor. Ne yaşadığımız da belli değil. Nasıl tepki verdiğimiz de belli değil. Ama büyü yapıyorsunuz. Belki de diyorsunuz ki ben bu hayatın neresindeyim? Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz bu kanal şifanın, şifacılığın ve şifacılık yolunda ilerlemenin kanalı haline geldi. Her şeyi konuşuyoruz. Bütün sistemi konuşuyoruz. Enerjiyi konuşuyoruz, değil mi? Ee, gökyüzünü konuşuyoruz. Her şeyi bir potada geçirdiğimiz bu kanalda yılancık kesme ile alakalı bilgi olmazsa olmazdı. Ve yılancık kesme nedir? Böyle bir konuşalım, detaylandıralım istedim. Yılancık kesme dediğimiz sevgili dostlar, yılancık taşından bağımsız bir çalışma. Orayı bir açmak istiyorum ilk önce. Hani yılancık taşları vardır. Bununla alakalı altta da videolarım var. Ama yılancık kesme dediğimiz bizim Anadolu'da kıyma denilen, aslında gel ağrı mı var seni bir kıyayım derler teyzeler. Bir kıydırdın mı kendini derler yani, tamam mı? Yılancık kesme aslında budur ve Anadolu'da ocaklık sistemiyle yapılan çalışmalardan bir tanesidir. Peki neden kıydırma ya da yılancık kesme yapılmalıdır? Bazen sizler eminim bu videoyu izleyenler şunu söylüyorlardır. İşte her gün bir yerim ağrıyor. Kolum ağrıyor, başım ağrıyor, üzerimdeki ağırlık gitmiyor. Esnemekten ağzım ayrıldı, kendime gelemiyorum. Yediğim, içtiğim hiçbir şeyden tat lezzet alamıyorum. İnsanların içine girmek istemiyorum. Sanki bana büyü yapmışlar gibi bir hal var üzerimde. Elim kolum kalkmıyor dediğinizde yılancık kesme yöntemi oldukça önemli bir yöntem sevgili dostlar. Ocaklık sistemiyle çok eskilerden bu yana gelen, bizler şamanik kültürden geliyoruz değil mi? Türk, Türkler şamanlardır aslında, şifacılardır. Bu kültüre dayanan ve insan üzerinde gerçekten muazzam etkileri olan yılancık kesme, tahta saplı bıçakla, ahşap saplı bıçakla yaptığımız bıçağın ters tarafını tutarak kişinin üstten alta doğru sanki bakın şunu bir kişi olarak hayal ettiğimizde, bunu bir kişi olarak hayal ettiğimizde sanki üzerinde negatif simsiyah bir enerji alanı var da ben bu alanın böyle parçalanmasını ve kişinin üzerinden gitmesini iste-, istiyorum ee, ve temizlenmesini istediğim için yaptığım bir çalışmadır sevgili dostlar. Ön ve arkadan, yani kişinin ön yüzünden ve sırtından ayrı ayrı yapmamız gereken bir çalışmadır. Peki biz ne yaptık? Sembol dili bioenerji eğitiminin içerisine yılancık kesmeyi kattık ve bunun içinde ocaklık el verme dediğimizi de eğitim başlamadan önce yapıyor olacağız sevgili dostlar.
Neden biyoenerjinin içine kattık? Çünkü yılancık kesme de bir enerji yöntemidir. Bir enerji dengeleme, bir enerji temizleme yöntemidir. Atalarımız, eskilerimiz, şamanik kültüründen gelen herkes, aslında şifa yönteminden gelen herkes enerjinin, gökyüzünün ne olduğunu çok iyi biliyorlardı. O yüzden bu sistemi sembol dili bioenerji eğitiminin içine kattık. Hatta Urfa kampımızda uyguladık. Oradaki arkadaşlardan da çok güzel sonuçlar alan, sonrasında uygulayıp da sonuç alan arkadaşlar oldu. Sembol dili bioenerji eğitimi Eylül ayının yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında Zoom'dan yaptığımız online bir eğitimdir sevgili dostlar. Sembol dili bioenerji eğitimindeki bioenerji için ayrı bir inisiyasyon, <laughs> el verme dediğimiz, aslında ben el verme diyorum. İkinci de yılancık kesme el verme çalışması eğitimden önce yapılıp özellikle enerjinizi aktif etme, su üzerine frekans yansıtma çalışmalarında eklediğimiz muazzam bir eğitim sizleri bekliyor sevgili dostlar. Kendinize geç kalmayın. Hayatta neyi neden yaşıyorum? Ne, ne kadar yaşamaya mahkumumu ben kendim belirliyorum aslında. Külli iradeye amenna. Ben biliyorum ki Rabbim bana ne nasip ettiyse onu ben başım gözüm üstüne nasıl yaşayacağım. Peki cüzi irademle, kendi enerjimle yönderdiğim, yönlendirdiğim hayatımı nasıl değiştirip dönüştürümün cevabı bu eğitimde sizleri bekliyor. Hiç bakmadığınız bir alandan kendinize bakmak, hiç denemediğiniz bir yöntemle kendinizin elinden tutmak istiyorsanız artık geç kalmayın. Birçok yöntemi, bilinçaltı çalışmalarını, enerji çalışmalarını, mekan temizlemeyi, bioenerjiyle mekan temizliği ve manevi ameliyat yöntemlerini uzun uzun konuştuğumuz, dertleştiğimiz, ağladığımız, güldüğümüz, paylaştığımız, bir olduğumuz, birlik olduğumuz sembol dili bioenerji eğitimine sizleri bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.